Evet arkadaşlar. Bu şimdiki kullandığımız kalemin dış çapını kumpasla ölçeceğiz. Hareketli çeneden çekip açıyoruz buradan. Açtık. Kumpası böyle sıkıştırıyoruz kaleme. Burayı ölçtük. Şimdi burayı sayıyoruz. Arkadaşlar bu sıfırdan başlayarak sayıyoruz. Burası 5'ti. 6, 7, 7'yi geçmiş ama 8'e yaklaşmamış. Biz ne yapıyoruz? Buraya 70 yazıyoruz. 70'i yazdık. Şimdi bu hareketli çenedeki milimetrik ölçümü yapacağız. Onda birlik. Şimdi bu çizgilere bakıyoruz. Tam olarak karşılık nereye denk gelmiş? Böyle sıfırdan başlayıp böyle gidiyoruz. Cetveldeki karşılığına bakıyoruz. Hangisi denk gelmiş? Evet arkadaşlar. 7 denk gelmiş. Yani bu da demek ki kalem kalınlığı 70.70 arkadaşlar milimetre. Bu kalemin dış çapı. Kalemimizin dış çapı 70.70.